İstanbul ULAŞIMA zam geldi %35.
İstanbul Ulaşım ne?
Metro, minibüs, metro, otobüs ne varsa İstanbul kartla binebildiğiniz her şey.
Otobüs falan. Ha, o mu?
%35. Bu şimdi bunu taksi, minibüs vesaire izleyecek. Evden adım atacaksınız. Asgari ücretle artık <laughs> sahte iyi gıda alacaksınız.
Taksiler de istiyorlardı zamı. Aldılar mı bilmiyorum.
İşte ulaşım, işe gitmeye çalışacaksınız falan.
Bu İstanbul ULAŞIMA zamı kim karar veriyor? UKOME.
UKOME. Şimdi belediye %40'ın üzerinde zam istedi. %45-46 zam istedi. Çünkü köprülere falan da 44 zam yapıldığı için hani %45-46 bizi kurtarır dedi.
Biraz petrol de herhalde kullandık. Mazot.
Akaryakıt zammı da yarın geliyor biliyorsunuz. 48 lira oluyor motorin biliyorsunuz.
Ya bütün zamları nasıl takip ediyor farkında mısın? Yani bir de pozitif şeyleri de takip ediyor.
Etmeyeyim mi?
Allah müstahakını vermesin ya.
Yarın akşam motorine ve benzine zam gelecek bu arada.
Bir de pozitif bir şey söyle.
Verin şu grafiği, Hasretçim <laughs> yapmış. Verin grafiği, yarınki zammı görün.
Bak Portekiz'e gemi ihraç etmişiz. İtalya'da gittik şey aldık.
Onlara da geleceğim.
Aerospace.
Kaan'ımızı konuşacağız.
Evet, şeyi alacağız.
Geleceğim, onlara da geleceğim. Hatta uzaya fırlattığımız uyduyu da konuşacağız. Hepsi var.
Füze şirketi alıyoruz, satın alıyoruz.
Onları da takip ediyorum. Merak etmeyin.
Aferin sana. Pozitif şeyleri de takip.
Şimdi %35 zam, <laughs> Ulaştırma, UKOME dedi ki, yani Ulaştırma Bakanlığı yetkilileri belediyede doğru söylüyor. Doğru söylemiyorsam, yanlış söylüyorsam beni düzeltin. %15 olsun dedi. Ondan sonra tabii köprü otoyol zamları, akaryakıt zamları, şu zamlar, bu zamlar gelince biz niye %15 yapıyoruz?
İnsafa geldiler.
<laughs> İnsafa geldiler.
<laughs>
%40 yapmamışlar ama %35 yapmışlar. Yani %46'lık beklentiyi karşılamamışlar.
Kesinleşmiş mi 35?
Evet, şu anda İstanbul'da ulaşıma %35 zam geldi. <coughs> Asgari ücrete de bu arada %30, emekliye %15,75, memura, memur emeklisine %11,54 zam geldiğini hatırlatır.
Bu memurunkini elma ile armutu karşılaştırıyorsun bu arada.
Maaşların çok düşük olduğunun altını çizerim.
Bir tanesine yıllık diyorsun, %30 yıllık.
%35 ne yıllık? Geçen sene 4 kere geldi.
Ay şey, asgari ücrete %30. Asgari ücrete %30 yıllık.
Yıllık. Evet.
Öteki yüzde söylediğin yıllık değil ki. Onda yıllık söyle.
Tabii. Nasıl yıllık söyleyeceğim?
Ya %15 demedim mi?
Anlamadım ki.
11 mi?
15,75. Ben 6 aylık enflasyonu nereden bileyim de yıllık söyleyeyim?
15,75 mi? Hayır, geçen yılbaşında ne yapıldı? O zammı da birlikte söyle.
%49 yapıldı, eridi gitti.
Ay tamam, eridi de %30 Ocaktan ocağa. %15,75 Haziran'dan ocağa. Yani ikisinden aynısını söyle.
Ya Ali Bey, matematikten çıkın, çıkın matematikten. Çünkü biz normal matematikle gitmiyoruz.
Hayır, peynir kaç para? Doğru, haklısın, pahalı.
Hayır, peynir kaç para demiyorum. Siz 14.469 lira için daha mecliste plan bütçe komisyonunda daha tasarı çıkmadı. Şubat'a yetişecek inşallah. Daha insanların cebine o 14.469 lira bile girmedi.
Girmedi. Girmedi, evet.
Bakın zamlara, daha 1,5 ay sonra girecek o para.
Doğru.
Bir de.
Benim emekli maaşım da 17.000 lira, 17.200 lira.
Oldu mu? Ay, kaç lira zam gelecek?
Olacak. 19.000 lira olacak. Bozdur, bozdur.
19.000 olacak. Oo, bayağı iyiymiş. Allah bereket versin.
<laughs> 19 bin lirayla yaşardınız değil mi normalde?
Evet, peki.
Sadece çocuk okula gitmeseydi yeterdi.
Evet.
<laughs>
Vallahi fena fikir.
İstanbul'da yarın akşam İstanbul'da motorinin litresi 48 lira olacak. Benzin 46.72 lira olacak. Ankara'da motorin 48 lira 77 kuruş olacak yarın akşam. Benzin 47 lira 34 kuruş olacak. Bu gıda ürünlerine iğneden ipliğe her şeye zam demektir. İzmir'de 50 liraya yaklaşacak motorin, 47 lira 72 kuruş olacak benzin.
İzmir niye 1 lira daha pahalı?
Artık yarın <laughs> akşama kadar dolduranlar doldurur, sonra zaten
İzmir'de rafineri falan orada. Niye 1 lira daha pahalı acaba?
öyle oluyor. Aynen, onun hesaplaması hep öyle geliyor. Biz de aynı şey, ben de hep aynı şeyi düşünürüm yani, orada rafineri daha yakın, neden böyle diye. İşlenmesi.
Peki.
İşlenmesi.
Peki.
Evet, mesela Remzi diyor ki semtten semte ekmek fiyatı değişiyor diyor. <laughs> Remzi bayağı ekmek yiyor, sürekli fiyatlardan haberdar.
<laughs>
<laughs>
Karbonhidrat zehirlenmesine uğrayacaksın Zemzi.
Simit, poğaça, ekmek Remzi'den soruluyor bizde. Evet, bayağı yiyor yani. %35 zam kabul edilmiş. Tam bilet ücreti 20 liradan 27 liraya yükselmiş. Dur bakayım, Bedrican bana tüm listeyi attıysa oradan bir bakayım ben. Söylüyorum, tam bileti tekrar edeyim, 20 liradan 27 liraya çıktı. Taksilerde açılış 42 lira oldu. Taksi ücretlerine ne kadar zam geldi çocuklar? Onlar %65 istiyordu. Minibüslerde kısa mesafe 25 lira, öğrenci bileti 16 lira oldu. O kısa mesafe 25 vereceğiz. Minibüse bineceğiz, 25 lira vereceğiz.
Minibüste mi, öğrenci mi varmış ya? Öğrenci yoktur minibüste.
Vallahi billahi.
Öğrenci bileti otobüs mü?
Minibüslerde kısa mesafe 25 mi, bu taksilerde mi? Doğru söyleyin bana. Aynen, minibüslerde kısa mesafe 25, öğrenci bileti öğrenci 16 lira işte.
Minibüste öğrencilere indirim mi var yani?
Evet. Yani minibüslerde kısa mesafe 25 lira, virgül, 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 öğrenci bileti 16 liraya düşmüş.
Bunu anladım. Virgül. Ha tamam. Normal.
Tamam, virgül.
Ulaştı, İstanbul ulaştı.
Noktalı virgül. <laughs> Bir önceki zam teklifi İBB'nin %46'ydı dediğim gibi, doğru. O reddedilmişti, kabul edilmedi. %35'te anlaşılmış. Bu öğrenci bileti hangi bilet çocuklar? Ne öğrenci 13.7 lira? Öğretmen ve otobüs 13.7 öğrenci. Tam bilet 27 lira. Minibüs kısa mesafe 25 lira. Öğretmen ve 60 yaş üstü 19 lira 33 kuruş. Tam abonman ücretini söylüyorum, 3118 lira aylık.
65 yaş üstü bedava ya.
60-65'i söylüyorum işte. 65 yaş üstü bedava. Hala bedavaysa.
Bedava bedava. Bende var.
Bu arada %10 indirim vardı trenlerde. Emeklilerin kalktı.
Ya.
Evet, karayoluyla seyahatte, otobüs seyahatinde %20 indirim vardı. O da kalktı.
Memnunlar.
Yanlış yazmışsınız çünkü, doğru yazın. Tam abonman 2118 liraymış. Düzeltiyorum. Aylık tam abonman 2118 lira. Özür diliyorum. Yeni geldiği için rakamlar karman çorman olabilir. Tekrar ediyorum. Tam abonman 2118 lira ödüyorsunuz aylık. Onunla nerelere basıyorsunuz? <laughs> %35 zamlı her yere basıyorsunuz. Taksilerde açılışta 42 lira. Doğru söyledim değil mi? Tamam, gerisini altyazı olarak verin. Mustafa Balbay da yorumlasın.
Merhabalar. Ben de rakamlar tabii hep birbirine karıştı ama ben de o zaman bu program için sadece köprülerle ilgili rakamları kısaca paylaşacaktım. Çünkü İstanbul'da bu Yavuz Sultan Selim, Fatih Sultan Mehmet ve Çanakkale köprülerine zam demek, bütün zamlara köprü demek. Şimdi tabii sevgili Ali Saydam'ın çok hoşuna gitmeyecek belki ama şimdi bakın 1915 Çanakkale Köprüsü 31 Aralık 2023, yani 13 ay önce 205 liraymış. 13 ay önce. Sonra 1 Ocak'ta 295, 15 Mayıs 2024'te 419, 16 Ağustos'ta 585, şimdi 13 Ağustos'ta 795 lira. Yani 13 ayda 205 liradan 795 liraya çıkmış. Bu şu nedenle önemli. Örneğin Kırklareli'nde işte o Trakya Ovası'nda üretilen bir ayçiçeğinin diyelim ki İzmir'deki bir fabrikaya ulaşması için bir kamyon yola çıktığında düşünün %288 zamlı çıkacak yola. Bu her şeye köprü demek. Bütün zamları köprü demek aslında. Bütün hepsi var ama Fatih Sultan Mehmet'i çok ilginç hesaplamışlar. Ben bunu doğrulattım hesaplama yapanlardan. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü 31 Aralık 2023'te 8,5 liraymış. 1 Ocak 24'te bunu 15 liraya çıkarmışlar. 15 Mayıs 24'te 24 liraya, 16 Ağustos'ta 33 liraya ve şimdi 47 liraya çıkarmışlar. Zam hesapladığımızda
Mustafa Balbay, bir izin verir misiniz? Orada önemli bir şey söylediniz. Tekrar edelim orayı. 2023'te 16,5, 8.25'e zam yapılmadı. Çünkü 2022 fiyatıyla aynı kaldı. 16,5 kaldı gidiş dönüş. Çünkü Cumhurbaşkanı kararı ile zam ertelendi.
gidiş dönüştü tam 8,5 yedi.